Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu e, benim en çok videolarımı çektiğim yeri göstereceğim. E, çünkü diğer alanlarını göstermiyorum. Çünkü biraz dağınıklar. Ama onları toplayayım. Yarın zaten okul var ama ben gidemeyeceğiz biz. Biraz boğazlarımız ağrıyor. Şey e, yarın belki çekebilirim. Şimdi video çekeceğim yeri gösteriyorum. Ne oldu?
Neden bu ne ya?
Gördüğünüz gibi hasta olduk. O yüzden yarın okula gidemeyeceğiz. Burada koltuğumuz var bizim.
Abla ben, ben de video çekebilirim.
Sadece e, şu alanı gösteriyorum çünkü diğer alanlardan. Arkadaşlar bu arada buralar bu renk değildi. Biz boyadık.
Beyaz da.
Beyazdı. Şöyle bir koltuğumuz var. Bir de böyle bir koltuğumuz var. Bir de bunların tekli koltuğu takımı var. Onlara biz örtü yaptık. Şöyle normalde beyaz. Böyle. Şurada televizyonumuz var. Şu videoları izledik.
Dilimde bu.
<laughs> Şey, bunların kanalı Deli Mine.
Suyun altında
Neyse. Ee, burada bir tane duvarda şöyle bir şey var.
şükret, sabret, dua et.
Şöyle.
Şükret, sabret.
Şunları size okumaya çalışacağım. Burada dua et, ay, dua et yazıyor.
Ya.
Burada
Şük, sabret.
sabret, en üstte de şükret yazıyor.
Şükret.
Oraya gösterme boyum ermiyor. Burada da böyle dualar işte bir şey yazıyor. Ee, okuyamıyorum tabi. Ama göstereceğim. Belki okuyabilenler okuyor.
Aa, ben biliyorum. O, orada Kur'an yazıları diyorum.
İşte Kur'an yazıları.
Şükretle başlıyor, sabret. Orta en altında da dua.
Burada böyle arkadaşlar benim burada bir gizli yerim var. Ben burayı kendim yaptım kağıttan.
Yalancı.
Vallahi ben burada kendime bir yer yaptım. Arkadaşlar benim bir tane kuzenim var, Sa Saniye Nur. Onun, onunla, e, o yoktu. Ben onu, onu çizdim. Bir de böyle gizli bir yere ev yaptım. Şimdi size göstereceğim. Arkadaşlar buraya açınca ne göreceğiz? Ta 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 ta. Gösteremiyorum. Ya gözükmüyor. Neyse şöyle göstereceğim. Burada böyle raf var. Sonra ben bunu buzdolabı yaptım. Şöyle göster.
Raf var. Böyle bir raf yaptım ama yapıştırıcım yoktu bu zamanlar. Yapıştıramadım. Böyle bir tane şöyle mandalina kabuğunu aldım.
Doğru. Doğru.
Böyle bir tane de kuru fasulye aldım.
Yumurta sevdi. Şimdi bu soft az pişmiş, tamam mı?
Bu da pasta mıydı bu?
Medium orta pişmiş, hard da çok pişmiş demek.
Ha. Bu da kağıttan pasta.
Biz bunu yumurtayla birlikte suya atacağız, tamam mı? Suya attığımız anda bunun böyle yavaş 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 rengi değişecek. Sen hangi seviyede yumurtanın pişmiş seviyorsan o seviyeye geldiği anda böyle yumurtanın içine atacaksın.
Şuradan şuraya da tabaklar, bir de şöyle tabaklar yaptım.
Bu şekilde anlatabildim mi? Gayet iyi. Gayet güzel anlattım değil mi? Oğlum. Anladığınıza göre hemen ürünü test etmeye geçelim. Hadi. Hadi.
Şöyle. Ay arkadaşlar pardon, ben şunu yanlış göstermişim.
Hangi çizgi başladı?
Bu tava.
Şu an soft'ta. İki tane yumurta çıkar.
Şöyle tava. Bu da tencere.
Hangi çizgi başladı? Bir dakika, şu an ha medium çizgisini geçti. Tamam, bir tane daha yumurta var.
Tencereyi pek çizemedim. Burada bir tane kek var. Bundan iki tane yaptım çünkü saniye ben bunu yaptım.
O yumurtayı şimdi alacağız. S C'ye göre az pişmiş yumurta, orta pişmiş yumurta, çok pişmiş yumurta.
Bir tanesi şöyle. Bir tanesi şöyle.
Şimdi bakalım bunları orta pişmiş.
Bir de limonata çizdim.
Soyma, soymak zaman kaybetmeyelim. Böyle. Bu az pişmiş yumurta böyle.
Bir de böyle bir rafım var.
Aa yok, orta pişmiş bu.
Çizgiler yaptım böyle. Arkadaşlar ben bu şeyleri yerleştirip geliyorum.
Bak bu birazcık
Arkadaşlar amanin. <laughs> Telefon düştü. Bu arada şu an evi böyle iki katlı.
en basit ifadeyle vücudumuzu toksik maddelerden arındırma işlemidir. Meyve sebze suları vücuttan oruç tutmak, belirli besinleri veya bağırsakların lağ halini boşaltmak gibi pek çok lağım var.
Şöyle yaptım. Şöyle ocaklar yaptım.
Bütün lağları, lağları araştıracağım. Lağman değil abi, bağırsak temizliğini ben her gün tuvaleti yapıyorum. Şimdi bunu ikiye tutuyorum böyle.
Şu buzdolabını koymayı unutmuşum.
Çalışıyor.
Buzdolabına da hiçbir şey koymuyorum, kullanmıyorum. Öyle bir şey yaptım işte. Buraya da yanlış yazdım yazıyı. Dolap yazacağıma polap giyim yazdım. Bir tane de böyle yataklar yaptım. İçinde biz varız.
Şimdi
Saniye Nur ablam mavi seviyor.
Vallahi sen de çok dağıttın ha.
Şöyle. Saniye Nur ablam.
Yumurtaya. Bir buna.
Bu da ben. Içkirik mi tuttun?
Yumurtaya. İki buna.
Içkirik mi tuttun?
Abi öyle çekirdeği Hayır, böyle kenarından kes.
Ne? Içkirik mi tuttun? Bir de şöyle yaptım.
Bunu çok hızlı yapamaz ha.
Ablam maviyi sevdiği için Elsa kraliçesi. Elsa'yı da çok seviyor. Bu böyle yatak. Ben de moru seviyorum. Bu da böyle. Bu arada benim gibi böyle yapmak isteyenler varsa hemen videoyu durdurup teker teker çizip yapabilirsiniz. Ben böyle gizli bir yere yapıyorum. Kimse görmesin. Annem görse bunları vallahi çöpe atar. Sizin de anneleriniz öyle mi?
Öyle diyenler yorumlara.
Oha yapıyor. Aa, bunları böyle yapabiliriz. He.
Şu giyim dolabına çok sinir oluyorum.
Elmaları da yakatak, elmaları da yakatak. Tane tane atabiliriz. Ama bu da çok uğraştırıcı ya.
Yatırayım.
Ya bunu kat kat elmayı kat kat.
Tamam. Şimdi aşağı katta neler var?
Bu şekil, bu şekilde yaparsanız daha rahat parçalıyor.
Şöyle bir televizyon çizdim.
Evet şimdi detoksu bitti.
Şu televizyon.
Benim son sorum olacak.
Buraya böyle çekmece, koltuk falan çizdim.
Ben bunların hepsini yesem midemde olmuyor mu hocam? Ne gerek var? Bu işte ya, işte bu. Bu adam bu.
Sonra böyle oturma pufları oluyor ya.
Tadına bak.
Bu hangi renk? Bu kırmızı. Bu da yeşil pufları yaptım.
Bakayım. Benim, benim barışmış.
Bu da televizyonun kumandası ve tablet çizdim.
Tadı ağzına geliyor, ayrı geliyor. Nasıl?
Göstereceğim.
Ya yok birader, hepsinin kaçını sevmiş olabilirsin.
Her şey minnak, kaybolmasın.
Sevdiğim bir Ya ben bu ürünü alır mıyım?
Kaybolacak niye çok korkuyorum.
Almam ya.
Arkadaşlar bu arada bu yırtılmıştı.
Musa dediği gibi düz mantık. Hepsini al tekrardan uğraşıyor.
Ben yeni kattan çizdim.
Bu arada izlediğiniz ürünleri siz alır mısınız, almaz mısınız?
Tablet.
Yorumlarda belirtin. Bakalım yorumlarda en çok hangi ürün sevilmiş. Üçüncü ürün.
Ne yapıyor?
Bu ne? Şimdi görmüş olduğunuz gibi bu ürünümüz Japonya'dan gelmiş veya Kore'den gelmiş veya Çin'den gelmiş.
Bir de şöyle bir popit çizdim. Daha popit rengarenk.
Bilmiyorum nereden geldiğini. Çokçun çon yazılar yazıyor. Evet. Bu ürünümüz temizlikte iş yarıyor.
Şu bir de burada bir şey var.
Slime gibi bir şey. Ne alaka temizlikle?
Banyo.
Slime gibi. Bezin ulaşılmadığı yerlere, tamam mı?
Böyle bir banyo var.
Bunu böyle koyuyorsun, bütün tozları çekiyor.
Böyle kapatıyorum. İçine çocukları koyuyorum.
Tam da oradan bir tane getiriyorsun. Böyle bastır bastır bastır.
Şöyle bir lavabo.
Böyle bastırıyorsun, tamam mı? Şöyle bir tamam mı?
Lavabo var.
Çekiyorsun. Sürekli tozları da.
Bu da tuvalet.
Bak başka bir tozları görüyor musun?
Dur.
Evet. Bak şimdi.
Şöyle ben bunu çökerttiriyorum.
İki.
Tuvalet.
Bak.
Ben bunları hemen yerleştirip geliyorum.
Yani ürünümüz başarılı. Toz alabiliyor mu?
Evet arkadaşlar. Arkadan sesler geliyorsa özür dilerim.
Bilmiyor muydu? O kanal mı? Musa benim. İşte o.
Ya üf, telefonu bir gün kıracağım ya.
O yüzden Musa'nın oyun kanalına hala abone olmadıysanız aşağı açıklama kısmına yorumlara bırakıyorum.
Burada çıplak var mıydı?
Hemen oraya da gidin. Abone olun. Meyve kanalına çok güzel eğlenceli videoları gelecek. O kanala da abone olmayı unutmayın. Çok seviyorum.
Şimdi bir de ben size bu çekmeceleri göstermedim.
Karşıya çekiyorum onları. Yok işte ama çekeceğim. Evet. Mevre'ye de yakında video gelecek.
Böyle dapdağınık.
Geç karşıya, geç karşıya, geç karşıya. Bak bakayım oluyor muymuş olmuyor mu? Videoyu başlattım.
Burası da böyle kitapla dolu.
Nasıl gözüküyor?
Başka e, manzaramız çok kötü.
Oğlum bir dakika.
Manzaramızı göstermek istemiyorum.
Niye öyle bir Maşallah. Maşallah.
Böyle sobamız var.
Ve bu Türkiye'nin hızlı kralı mı?
Böyle.
Şöyle bakıldığı zaman hani mercekten böyle gözüküyor.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, takip etmeyi, yorum yazmayı unutmayın.
Evet. Bak telefonun ekranı bu kadar, mercek bu
Görüşmek üzere.